Sesli Kitap Kur'an-ı Kerim Türkçe Meali Bakara Suresi 1 ve 100. ayetler arası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. 1. Elif, Lam, Mim. 2. İşte o kitap, Kur'an. Onda şüphe yoktur. O, müttakiler, kötülükten korunanlar için bir hidayet rehberidir. 3. Onlar gaybe iman ederler. Namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. 4. Yine onlar hem sana indirilene ve hem de senden önce indirilene iman ederler. Ahirete de kesinlikle inanırlar. 5. İşte bunlar Rablerinden gelen bir hidayet üzerindedirler ve bunlar kurtuluşa erenlerdir. 6. Ama o kafir olanlara gelince, bunları ha korkutmuşsun, ha korkutmamışsın. Onlar için birdir, iman etmezler. 7. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde bir perde vardır ve bunların hakkı büyük bir azaptır. 8. İnsanlardan bazıları vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inandık derler ama inanmış değildirler. 9. Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Halbuki sadece kendilerini aldatırlar da farkına varmazlar. 10. Kalplerinde bir hastalık vardır da Allah hastalıklarını artırmıştır ve yalan söyledikleri için bunlara acı verici bir azap vardır. 11. Hem bunlara yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın denildiği zaman biz sadece ıslah edicileriz derler. 12. Dikkat edin! Doğrusu bunlar ortalığı bozanların ta kendileridir. Fakat farkında değillerdir. 13. Yine bunlara insanların iman ettiği gibi iman edin denildiği zaman biz o beyinsizlerin iman ettikleri gibi mi iman edelim derler. Dikkat! Doğrusu bunlar beyinsizlerin ta kendileridir fakat bilmiyorlar. 14. Bir de iman edenlerle karşılaştıklarında iman ettik derler ve kendi şeytanlarıyla, kendilerini aldatan dostlarıyla baş başa kaldıklarında muhakkak biz sizinle beraberiz, biz sadece onlarla alay ediyoruz derler. 15. Allah onlarla alay ediyor da azgınlıkları içerisinde bocalayıp dururken onlara mühlet veriyor.
16. Bunlar işte öyle kimselerdir ki hidayete karşılık olarak sapıklığı satın almışlardır da ticaretleri hiç kâr etmemiştir. Hidayet yolunu tutmuş da değillerdir. 17. Bunların durumu bir ateş yakmak isteyen kimsenin durumuna benzer. O ateş yanıp da etrafını aydınlattığı anda Allah hemen onların aydınlığını giderir ve onları karanlıklar içinde bırakır. Artık hiçbir şey görmezler. 18. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Artık bunlar dönemezler. 19. Veya gökyüzünden boşalan bir yağmurun haline benzer ki onda karanlıklar, gök gürlemesi ve bir şimşek var. Yıldırımlar yüzünden ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar. Ve Allah kafirleri kuşatmıştır. 20. O şimşek neredeyse gözlerini kapıp alıverecek. Önlerini aydınlatınca ışığı altında yürürler. Karanlık üzerlerine çökünce dikilip kalırlar. Allah dileseydi elbette işitme ve görme duyularını giderirdi. Şüphe yok ki Allah her şeye gücü yetendir. 21. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Umulur ki Allah'ın azabından kendinizi kurtarmış olursunuz. 22. Öyle ki sizin için yeryüzünü bir döşek yaptı, gökyüzünde bir bina ve sizin için gökyüzünden bir su indirdi de onunla sizin için değişik ürünlerden rızık çıkardı. Siz de artık bile bile tutup da Allah'a ortaklar koşmayın. 23. Eğer kulumuza parça parça, sure sure, ayet ayet indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe etmekteyseniz, haydi onun benzerinden bir sure meydana getirin ve Allah'tan başka güvendiklerinizin hepsini çağırın, eğer doğru sözlülerdenseniz. 24. Yok, eğer yapamazsanız ki hiçbir zaman yapamayacaksınız, o halde yakıtı insanlarla taşlar olan o ateşten sakının. O kafirler için hazırlandı. 25. İman edip salih ameller işleyenlere ise müjde ver. Onlar için altından ırmaklar akan cennetler var. Onlardan herhangi bir meyvesinden rızık olarak verilince her defasında bu bizim daha önce rızıklandırıldığımız şey diyecekler. Onlara bu şekilde benzer olarak sunulacaktır. Onlar için orada temiz, çok temiz zevceler de var. Hem onlar orada sürekli kalacaklar. 26. Şu bir gerçektir ki Allah bir sivrisineği hatta daha üstününü örnek vermekten çekinmez. İman edenler bilirler ki şüphesiz ki o Rablerinden bir gerçektir. Ama küfre sapanlar Allah böyle bir örnek vermekle ne demek istemiş derler. Allah bununla birçoklarını şaşırtır. Yine onunla birçoklarını yola getirir. Hem onunla ancak fasıkları şaşırtır.
27. O fasıklar ki Allah'a verdikleri sözü antlaşmadan sonra bozarlar, Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi ayırır ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarırlar. İşte bunlar hep hüsrana düşenlerdir. 28. Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz ki? Ölüydünüz, sizi diriltti. Sonra sizleri yine öldürecek. Sonra sizleri yine diriltecek. Sonra da döndürülüp ona götürüleceksiniz. 29. O öyle bir yaratıcıdır ki yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra iradesini gökyüzüne çevirdi de onları yedi gök halinde düzenledi. O her şeyi bilir. 30. Ve düşün ki Rabbim meleklere ben muhakkak ki yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman orada bozgunculuk çıkaracak, kan dökecek bir yaratık mı yaratacaksın? Biz hamd ile seni tesbih edip yüceltirken dediler. Kuşkusuz ben sizin bilemeyeceğiniz şeyleri bilirim dedi. 31. Ve Adem'e eşyanın isimlerini öğretti. Sonra meleklere yönelerek hadi bakalım, eğer davanızda doğru sözlüyseniz bana şunları isimleriyle bildirin dedi. 32. Her şeyden münezzehsin ya Rab. Bizim için senin bize öğrettiğin dışında bilgi ne mümkün? Muhakkak ki her şeyi bilen, alim ve hakim olan sensin dediler. 33. Allah, ey Adem, bunlara onları isimleriyle haber ver buyurdu. Bu emir üzerine Adem onlara isimleriyle bunları haber verince de buyurdu ki, demedim mi size ben her durumda göklerin ve yeryüzünün gaybını en iyi bilenim ve biliyorum neyi açığa vuruyorsunuz, neyi saklıyorsunuz. 34. Ve o zaman meleklere Adem'e secde edin dedik, hemen secde ettiler. Yalnız iblis dayattı, kibrine yediremedi, inkarcılardan oldu. 35. Ve dedik ki, ey Adem, sen ve eşin cennete yerleşin, ikiniz de ondan dilediğiniz yerde bol bol yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa sınırı aşan zalimlerden olursunuz. 36. Bunun üzerine şeytan onların ayağını oradan kaydırdı. İkisine de bulundukları yerden çıkardı. Biz de birbirinize düşman olarak inin. Size yeryüzünde belirli bir zamana, ölünceye kadar sizin için bir bekleme yeri ve nasip vardır dedik. 37. Derken Adem Rabbinden vahiy yoluyla bir takım kelimeler aldı, ona yalvardı, tövbe etti. O da tövbesini kabul buyurdu. Muhakkak ki o tövbeyi çok kabul eden, çok esirgeyendir. 38. Onlara dedik ki, hepiniz oradan inin. Size benim tarafımdan bir hidayet rehberi geldiğinde kim o hidayetçimin izinde giderse onlar için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. 39.
İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlar ise işte bunlar ateşin arkadaşlarıdır. Onlar orada sürekli kalacaklardır. 40. Ey İsrailoğulları! Size lütfettiğim nimetimi hatırlayın ve bana verdiğiniz sözde durun ki ben de size verdiğim sözde durayım ve yalnızca benden korkun. 41. Ve beraberinizdeki Tevrat'ı doğrulayıcı olarak indirdiğim Kur'an'a iman edin. Ona inanmayanların ilki olmayın. Benim ayetlerimi az bir bedel karşılığı değişmeyin ve artık benden sakının. 42. Hakkı batılla karıştırıp da bile bile hakkı gizlemeyin. 43. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin. Rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. 44. Ey Yahudiler! İnsanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Halbuki kitabı, Tevrat'ı okuyorsunuz. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? 45. Bir de sabır ve namaz ile yardım isteyin. Şüphesiz bu Allah'a saygılı olanlardan başkasına ağır gelir. 46. Onlar saygı gösterip korkanlar ki Rablerine kavuşacaklarını ve gerçekten ona döneceklerini bilirler. 47. Ey İsrailoğulları! Size lütfettiğim nimetimi ve bir zamanlar sizi alemlere üstün kıldığımı hatırlayın. 48. Ve öyle bir günden korkun ki hiçbir kimse başka kimsenin bir şeyini ödeyemez. Kimseden şefaat de kabul edilmez. Kimseden fidye de alınmaz. Hem onlar kurtarılacak da değillerdir. 49. Ve hatırlayın ki bir zamanlar sizi Firavun ve adamlarından kurtardık. Sizi azabın kötüsüyle azaplandırıyorlardı. Erkek çocuklarınızı boğazlıyorlar ve fenalık için kızlarınızı hayatta bırakmak istiyorlardı ve bunda size Rabbiniz tarafından büyük bir imtihan vardı. 50. Ve bir zamanlar sizin için denizi yardık, sizi kurtardık da Firavun ve adamlarını sizler bakıp duruyorken suda boğduk. 51. Ve bir zamanlar Musa ile 40 gece için sözleşmiştik. Sonra siz onun arkasından buzağıyı ilah edinmiştiniz. Bu halinizle nefsinize zulmediyordunuz. 52. Sonra bunun arkasından da sizi affettik ki belki şükredersiniz. 53. Ve bir zamanlar Musa'ya o kitabı ve Furkan'ı verdik, gerekirdi ki doğru yolda gidesiniz. 54. Ve bir zamanlar Musa kavmine dedi ki, ey kavmim, gerçekten siz o buzağıya tapmanızla kendinize zulmettiniz. Gelin, Yaradanınıza dönün, tövbe edin de nefislerinizi öldürün, ıslah edin. Böyle yapmanız Yaradanınızın katında sizin için daha iyidir. Bu suretle tövbelerinizi kabul etti. Gerçek şu ki o tövbeleri kabul eden merhameti bol olandır.
55. Ve bir zamanlar, ya Musa, biz Allah'ı açıktan açığa görmedikçe sana asla inanmayacağız dediniz. Bunun üzerine size bakıp duruyor iken sizi o yıldırım çarpmıştı. 56. Sonra sizi belki şükredesiniz diye ölümünüzden sonra dirilttik. 57. Ve üstünüze o bulutu gölgelik yaptık ve size verdiğimiz en temiz rızıklardan yiyin diye üzerinize hem kudret helvası hem bıldırcın indirdik. Onlar zulmü bize etmediler. Fakat kendilerine zulüm ediyorlardı. 58. Ve bir zamanlar şu şehre girin de onun nimetlerinden dilediğiniz şekilde bol bol yiyin ve kapıdan secde ederek girin ve hıtta affet bizi deyin ki size hatalarınızı mağfiret ediverelim. İyilik yapanlara nimetlerimizi daha da arttıracağız dedik. 59. Derken o zulmedenler sözü değiştirdiler. Kendilerine söylenilenden başka bir şekilde çevirdiler. Biz de o zalimlere kötülük yaptıkları için gökten fena bir azap indirdik. 60. Ve bir zamanlar Musa kavmi için su istemişti. Biz de değneğinle taşa vur demiştik. Bunun üzerine ondan 12 pınar fışkırdı. Bir kısım insanlar kendi su alacağı kaynağı bilmişti. Allah'ın rızkından yiyin için, bozgunluk yaparak yeryüzünü karıştırmayın. 61. Ve bir zamanlar, ya Musa, biz bir tek yemeğe asla katlanamayacağız. Artık bizim için Rabbine dua et, bizi yerin bitirdiği şeylerden, sebzesinden, kabağından, sarımsağından, mercimeğinden ve soğanından çıkarsın dediniz. Yoksa o daha üstün olanı daha aşağı olanla mı değiştirmek istiyorsunuz? O halde şehre inin. Çünkü orada kendiniz için istedikleriniz vardır dedi. Üzerlerine de aşağılık ve yoksulluk damgası vuruldu ve sonunda Allah'tan bir gazaba uğradılar. Çünkü Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar ve haksız yere peygamberleri öldürüyorlardı. Çünkü isyana daldılar ve aşırı gidiyorlardı. 62. Şüphesiz ki iman edenlerle Yahudilerden, Hristiyanlardan, Sabilerden her kim Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanır ve salih bir amel işlerse elbette bunlar Rableri de katında ödülleri vardır. Bunlara bir korku yoktur. Bunlar üzülecek de değillerdir. 63. Bir zamanda sizden misak, sağlam bir söz almıştık ve Tur'u üstünüze kaldırıp demiştik ki, verdiğimiz kitabı kuvvetle tutun ve içinde olanlardan gafil olmayın. Umulur ki korunursunuz. 64. Sonra onun arkasından yüz çevirdiniz. Eğer üzerinizde Allah'ın ihsanı ve rahmeti olmasaydı elbette hüsrana düşenlerden olurdunuz.
65. İçinizden cumartesi günü yasağını çiğneyenleri elbette bilirsiniz. Biz onlara aşağılık maymunlar olun dedik. 66. Ve bu cezayı, kıssayı o zamankilere ve ardından geleceklere ibret dolu bir ceza ve takva sahiplerine ibret olsun diye yaptık. 67. Ve bir zamanlar Musa kavmine demişti ki, Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Dediler ki, bizi eğlence yerine mi koyuyorsun? Dedi ki, öyle cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. 68. Dediler ki, bizim için Rabbine dua et. Nedir o? Bize açıklasın. Dedi ki, Rabbim şöyle buyuruyor. Bir inek ki ne yaşlıdır ne körpe. İkisinin arasında bir dinç. Emrolunduğunuz işi hemen yapın. 69. Dediler ki, bizim için Rabbine dua et. Rengi neymiş bize açıklasın. Dedi ki, Rabbim şöyle buyuruyor. Bir inek ki sapsarı, rengi bakanlara mutluluk verir. Dediler ki, ey Musa, bizim için Rabbine dua et. Nedir o? Bize açıklasın. Çünkü o inek bize karışık geldi. Bununla beraber Allah dilerse elbette buluruz. 71. Musa dedi ki, Rabbim şöyle buyuruyor. Bir inek ki ne koşulup arazi sürer ne de ekin sular. Salma olup hiç alacası yok dediler. İşte şimdi hakkı getirdin. Bunun üzerine o ineği boğazladılar ki az kalsın yapamayacaklardı. 72. Ve bir zamanlar bir kişi öldürmüştünüz de onunla ilgili olarak birbirinize düşmüştünüz. Halbuki Allah gizlediklerinizi açığa çıkaracaktı. 73. Onun için dedik, o ineğin bir parçasıyla o öldürülene vurun. İşte böyle Allah ölüleri diriltir ve size ayetlerini gösterir. Umulur ki akıllanasınız. 74. Sonra bunun ardından kalpleriniz katılaştı. Şimdi onlar taşlar gibi, hatta daha duygusuz. Çünkü taşların öylesi var ki içinden nehirler kaynıyor. Öylesi var ki çatlıyor da bağrından sular fışkırıyor. Öylesi var ki Allah korkusundan aşağılara yuvarlanıyor. Allah yaptıklarınızdan habersiz, gafil değildir. 75. Şimdi bunların size iman edeceklerini mi umuyorsunuz? Halbuki bunların içlerinden bir bölümü Allah'ın kelamını, Tevrat'ı işitirlerdi de anladıktan sonra onu bile bile değiştirirlerdi. 76. Hem iman edenlere rastladıklarında iman ettik derler, birbirleriyle baş başa kaldıklarında Rabbinizin huzurunda aleyhinize delil olsun diye mi tutup Allah'ın size açtığı hakikati onlara söylüyorsunuz? Aklınız yok mu derlerdi. 77. Bilmezler mi ki onların sakladıklarını da açıkladıklarını da Allah hepsini bilir.
78. Bunların bir de ümmi kısmı vardır. Okuma yazmayı bilmezler. Bütün bildikleri asılsız şeylerdir ve yalnızca zan ardına düşerler. 79. Artık vay haline o kimselere ki kendi elleriyle kitap yazarlar da sonra biraz menfaatlenmek için bu Allah tarafındandır derler. Artık vay haline o ellerinin yazdıkları yüzünden onlara, vay haline o kazandıkları şey yüzünden onlara. 80. Bir de dediler ki bize sayılı birkaç günün dışında asla ateş dokunmaz. De ki Allah'tan bir söz aldınız mı? Öyleyse Allah asla sözünü bozmaz. Yoksa Allah'a karşı bilemeyeceğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? 81. Kim bir kötülük kazanmış da günahları kendini her taraftan kuşatmış ise işte bunlar ateş ehlidir. Hep orada sürekli kalacaklardır. 82. İman edip salih amel işleyenler işte öyleleri de cennet ehlidir. Hep orada süresiz kalacaklardır. Ve bir zaman 83. Ve bir zamanlar İsrailoğullarından şöyle bir söz almıştık. Allah'tan başkasına tapmayacaksınız. Anne ve babaya, akrabaya, öksüzlere, yoksullara iyilikte bulunacaksınız. İnsanlara güzeli söyleyin, namazı kılın, zekatı verin diye emretmiştik. Sonra pek azınız hariç sözünüzden döndünüz. Hala da dönüyorsunuz. 84. Yine bir zamanlar sizden söz almıştık. Birbirinizin kanını dökmeyeceksiniz. Birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacaksınız. Sonra siz bunu kabul ettiniz ve kabulünüze şahit de oldunuz. 85. Sonra sizler şu kişilersiniz ki birbirinizi öldürüyorsunuz. İçinizden bir bölümünüzü yurtlarından çıkarıyorsunuz. Onların aleyhinde kötülük ve düşmanlık için birleşiyorsunuz. Eğer size esir olarak gelirlerse fidyelerini veriyorsunuz. Halbuki onların yurtlarından çıkarılmaları size haram kılınmıştı. Siz kitabın, Tevrat'ın bir kısmına inanıp da bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Şu durumda içinizden bu şekilde yapanlar sonunda dünya hayatında rezillikten başka ne kazanır? Kıyamet gününde en şiddetli azaba döndürülürler. Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. 86. İşte bunlar ahireti dünya hayatına satmış kişilerdir. Onun için bunlardan azap hafifletilmez, kendilerine hiçbir yardım da edilmez. 87. Yemin olsun ki Musa'ya o kitabı verdik. Arkasından da bir takım peygamberler gönderdik. Hele Meryem oğlu İsa'ya apaçık deliller verdik ve onu Ruhul Kudüs, Cebrail ile de destekledik. Artık size nefislerinizin hoşlanmayacağı bir emirle gelen her peygambere kafa mı tutarsınız? Kibrinize dokunduğu için onların bir kısmına yalan der, bir kısmını da öldürür müsünüz?
88. Yahudiler peygamberlerle alay ederek kalplerimiz kabuk tutmuştur dediler. Hayır, küfür ve isyanları sebebiyle Allah onları lanetledi. Onun için çok az kısmı iman ettiler. 89. Yanlarındakini Tevrat'ı doğrulamak üzere onlara Allah tarafından bir kitap Kur'an geldiğinde daha önce inkar edenlere karşı zafer isteyip durdukları halde o Tevrat'ta vasfını bildikleri peygamber kendilerine gelince onu inkar ettiler. Şimdi Allah'ın laneti kafirlerin boynuna. 90. Ne çirkindir o kendilerini sattıkları şey ki Allah'ın kullarından dilediğine kendi lütfunun eseri olarak vahiy indirmesini kıskanarak Allah ne indirdiyse hepsini inkar ettiler de gazap üzerine gazaba çarpıldılar ve o kafirler için rezil edici bir azap vardır. 91. Onlara Allah ne indirdiyse iman edin denildiği zaman onlar biz bize indirilene Tevrat'a iman ederiz derler de onun dışındakini inkar ederler. Halbuki o Kur'an beraberlerinde bulunan Tevrat'ı tasdik eden bir gerçektir. De ki, madem ki kendinize indirilen Tevrat'a iman ediyorsunuz, daha önce gelen Allah'ın peygamberlerini niçin öldürüyorsunuz? 92. Yemin olsun ki Musa size çok açık delillerle gelmişti de onun arkasından yokluğunda buzağıya Tanrı diye taptınız. Siz o zalimlersiniz. 93. Bir zamanlar size verdiğimiz kitaba sımsıkı sarılın ve onu dinleyin diye Tur'u tepenize kaldırıp sizden misak, sağlam bir söz almıştık. Dinledik ve isyan ettik dediler. İnkarları yüzünden buzağının sevgisi kalplerin derinliklerine kadar işledi. De ki, eğer sizler inanan kimselerseniz imanınız size ne çirkin şeyler emrediyor. 94. De ki, Allah katında ahiret yurdu cennet başkalarının değil de sadece size ait ise eğer davanızda doğruysanız haydi hemen ölümü temenni ediniz. 95. Fakat onlar elleriyle önceden yaptıkları işler, günah ve isyanları sebebiyle hiçbir zaman ölüm isteyemezler. Allah zalimleri iyi bilir. 96. Andolsun sen onları, Yahudileri hayata, insanlardan hatta müşrik olanlardan da daha düşkün bulacaksın. Onların her biri ister ki 1000 yıl yaşasın. Oysa uzun yaşamak kendisini azaptan kurtarıp uzaklaştıracak değildir. Allah onların neler yaptığını hakkıyla görendir. 97. De ki, her kim Cebrail'e düşman kesilirse ki o Allah'ın izniyle Kur'an'ı kendinden öncekini doğrulayıcı, müminlere bir hidayet ve müjde olarak senin kalbine indirmiştir. 98. Kim Allah'a, meleklerine, Resullerine, Cebrail'e, Mikail'e düşman kesilirse bilsin ki Allah kafirlerin düşmanıdır.
99. Yemin olsun ki biz sana çok açık ayetler indirdik. İman sahasından uzaklaşmış fasıklardan başkası onları inkar etmez. 100. Yoksa o fasıklar hem bunları tanımayacaklar hem de ne zaman bir söz üzerine anlaşma yapsalar her defasında mutlaka içlerinden bir grup çıkıp onu bozacak ve atıverecek, öyle mi? Zaten onların çoğu iman etmezler.